Thapki'nin Vani karakteriyle zor anları. Jigyasa çok zorlanmış. Aşk bir Rüya, Thapki Pyaar Ki'de Thapki karakterini oynayan oyuncu, Bihan'dan olan çocuğunu düşürünce Dhruv'un desteği ve yardımı ile intikam almak için geri döndü. Tabi değişik bir karaktere bürünerek. Thapki, Vani karakteriyle dönüş yapınca Jigyasa'ya takma dişler takıldı. Ama oyuncu bu takma dişler yüzünden çekimler sırasında çok zorlanmış. Evet, doğru duydunuz. Oyuncu görünüşünün bir parçası olduğu için çekim sıralarında takma dişleriyle birçok sorunla karşı karşıya kalmış. Evet, orijinal dişlere biraz yapıştırıcı ile uygulandığından sahte dişlerle çekim yapmak hiç kolay değil. Çıkarılması sıkıcı bir süreç ve onlarla birlikte yemek bile yiyemiyorum. Çoğu kez çekim de bundan dolayı duruyor, diyor.